Gece, denizin üzerine ağır bir battaniye gibi serilmişti. Gökyüzünde ay uzun zamandır bu kadar parlak görünmemişti. Dalga sesleri hafif hafif kıyıya vuruyor, sanki birinin omzuna dostça dokunuyordu. Lara sahil boyunca yavaş adımlarla yürüyordu. Ayakkabılarını çıkarmış, ayak parmaklarının arasına dolan serin kumun rahatlatıcı hissine kendini bırakmıştı. Gecenin sessizliği, gündüzün ağırlığını tamamen unutturuyor gibiydi. Kıyı boyunca ilerlerken uzakta eski bir fener kulesi silüeti belirdi. Işığı yıllardır yanmıyordu ama denizden esen rüzgar sanki kulenin tepesinden hafif bir uğultu taşıyordu. Lara bu sesi her zaman huzur verici bulmuştu. Rüzgar saçlarını nazikçe savururken sahil boyunca uzanan ağaçların yaprakları fısıltı gibi hışırdıyordu. Gökyüzünde yıldızlar denizin üzerindeki yansımalarıyla birlikte sanki iki ayrı evren gibi parlıyordu. Lara derin bir nefes aldı. Tuz kokusu ciğerlerine doldu. Kalp ritmi yavaşladı. Kendi kendine fısıldadı.